Biliyorsunuz yakın zamanda yepyeni bir bilgisayar topladım. Bu bilgisayarla hem gündelik işlerimi hallediyorum, hem bu kanalın işlerini hallediyorum, hem de fırsat bulduğum zamanlarda oyun oynuyorum. Tabii ki bilgisayar deneyimi için en önemli olan şey dokunduğumuz bileşenler, yani çevre bileşenleri. Bu videoda bu bilgisayarla birlikte yenilediğim klavye, fare ve kulaklığıma bakacağız. Daha önce hem bilgisayarın hem de bir diğer önemli bileşen olan monitörlerin videolarını sizlerle paylaşmıştım. O videolara açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Ayrıca bu videoda bahsettiğim tüm ürünleri açıklama kısmında sizinle paylaşıyorum. Oradaki linklerden ürünleri güvenle satın alabilir ya da ürünlerin detaylı bilgilerine ulaşabilirsiniz. Bu videoda tamamen çevre birimlerinden bahsedeceğiz. Öncelikle klavyeden başlamak istiyorum. Klavye tarafında M S I'ın Vigor G K elli Elite Box White modeli var. Bu klavyenin en önemli özelliklerinden bir tanesi Box White anahtarları. Yani daha yaygın gördüğümüz cherry anahtarlara göre daha az aktivasyon basıncı isteyen bir anahtar tipi kullanılıyor. Bu anahtar hareket ve aktivasyon mesafelerinin bu kadar kısa olması sayesinde çok daha hızlı tepkilere de imkan tanıyor. Ayrıca tabii ki mekanik bir anahtar olması sayesinde seksen milyonun üzerinde basma sayısına ulaşabilen uzun ömürlü bir kullanım sunuyor. Burada merak edenler olabilir, bu Box White sesli bir anahtar ve kendine has bir sesi var. Ayrıca ben altı yedi aydır kullanıyorum. Bazı klavyelerde altı yedi ayın sonunda yay sesleri görmeye başlayabiliyorsunuz. Ama bu klavye ile birlikte yay sesi gibi rahatsız edici seslerin ortaya çıkmamış olması da güzel. Klavye söz konusu olduğunda sadece W A S D tuşlarını kullanan biri olmadığım için yazma deneyimi de benim açımdan oldukça önemli. Bu konuda M S I Vigor G K elli Elite gayet başarılı. Tuşların oyuntulu tasarımı yazı yazarken parmağınızın tuşa tam oturmasını sağlıyor. Ayrıca tuşlarda kullanılan mat dokulu plastik de kalite hissini artırıyor. Klavyenin gövdesinde ise fırçalanmış metal plaka kullanılmış. Sağlamlığın yanı sıra işlenmiş ejderha logosuyla farklı bir görünüm de katıyor. Klavye için söyleyebileceğim tek eksik benim açımdan bir bilek desteği olmaması. Böyle güzel bir klavyenin güzel bir bilek desteğiyle birlikte de geliyor olması deneyimini daha da pekiştirecektir. Ama tabii ki isterseniz haricen keyfinize uygun bir bilek desteği de satın alabiliyorsunuz. Tabii sürekli yazma deneyiminden bahsettim ama bu bir yandan da bir oyuncu sistemi. Dolayısıyla tüm ekipmanların da buna uygun olması gerekiyor. M S I Vigor G K elli Elite hızlı tepki süresine sahip anahtarları ile oyun deneyimi konusunda da iddialı. Ayrıca klavyenin tüm ayarlarını M S I Center uygulaması üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Sadece tuşları ve kısa yolları değil, aydınlatmaları da buradan kontrol etmek mümkün. Bu noktada şunu da söylemem lazım. Her tuşun rengini ayrı ayrı ayarlayabildiğiniz bu R G B aydınlatma parlaklık olarak da gayet başarılı. Gündüz bile çok rahat bir şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. Ayrıca bu aydınlatmaları uygulama üzerinden kontrol etmek istemezseniz klavye üzerinden de hızlı kontrolleri mevcut. Medya kontrolleri de fonksiyon tuşuyla ulaşılabilir şekilde tasarlanmış ama ben medya kontrollerinin ayrı olduğu tasarımları daha çok beğeniyorum.
Yine de bu benim deneyimimi sekteye uğratmadı. Klavyenin kablosu bir nokta sekiz metre uzunluğunda, bağlantı noktası ise daha hızlı veri aktarımı için altın kaplı. Klavye kendi ağırlığı ve alt tarafındaki kaymaz silikon yapılar sayesinde masada çok sağlam bir şekilde durabiliyor. Ayrıca oyuncuların kolay bir şekilde elleriyle hissedebilmesi için dış bükey yapıda C T R L ve alt tuşları da kutu içerisinden çıkıyor. Bu videodaki tüm ürünler gibi çok uzun zamandır bu klavyeyi kullanıyorum ve kullandığım süreç için şunu söyleyebilirim. Genel deneyim anlamında gerçekten başarılı. Yani yazı yazma anlamında veya gündelik kullanım anlamında gerçekten başarılı. İş oyun oynamaya geldiği zaman ben genellikle gamepad kullanıyorum ve gamepad ile ilgili deneyimlerimi birazdan aktaracağım. Ama klavyeyle oynanan rekabetçi oyunlarda da hızlı bir şekilde tepki verebiliyor olması oyun deneyiminizi baltalamadan hızlı bir şekilde istediğiniz şekilde yönetebilmenizi sağlıyor. Bu sayede M S I Vigor G K elli Elite gerçekten yüksek performanslı bir oyuncu klavyesi diyebilirim. Özellikle yazı yazma deneyimi söz konusu olduğu zaman gelip bilgisayarımı kullanma durumunda olan bazı misafirlerim de klavyenin yazı yazma deneyimini çok beğendiler. Fare tarafında hem hafif hem de kablosuz Clutch G M elli biri tercih ettim. Burada yalnızca seksen beş gram ağırlığa sahip olması önemli bir faktördü. Hafifliği ve sağ el için özel olarak tasarlanmış avuç içini destekleyen tutuşu sayesinde uzun kullanımlarda bile bileği yormuyor. Ayrıca farenin yüzeyi mat, leke tutmayan bir plastikten imal edilmiş. Bu sayede hem dokunma hissi başarılı oluyor hem de fare güzelliğini muhafaza edebiliyor. Güzellik diye niteledim, yakışıklılık da diyebilirsiniz ama yan tarafında yer alan Diamond aydınlatması ile birlikte Clutch G M on bir gerçekten çok şık görünüyor. Farede PixArt'ın otuz üç doksan beş optik sensörü kullanılmış. Bu sensör yirmi altı bin D P I gibi oldukça yüksek bir çözünürlük ve elli G'ye kadar da ivmeleme algılaması sunuyor. Farenin tepki süresi ise bir milisaniye. Tuşlarda kullanılan altmış milyon tıklama ömürlü Omron anahtarlar sayesinde tuşlarda tepki süresi konusunda gayet iyi. Hafifliği ve hızı bir araya gelince Clutch G M elli bir özellikle rekabetçi oyunlarda gerçekten iyi bir yoldaş haline geliyor. Tabii kablosuz bir elektronik cihaz söz konusu olduğunda şarj süresi akla gelen ilk soru. M S I bu farenin pil ömrünü aydınlatmalar kapalıyken yüz elli saat olarak açıklamış. Ben kullandıktan sonra şarj cihazını bıraktığım için G M elli birin uzun kullanım pil ömrünü işin açıkçası pek test etmedim. Ve bu arada evet, şaşırtıcı gelmiş olabilir ama gerçekten G M elli birin bir şarj cihazı, şarj standı var. Bu stand hem fareyi sergilemek için hem de şarj etmek için güzel bir yol. Ayrıca farenin kablosuz alıcısını da bu standa takabiliyorsunuz. Böylece bilgisayarın arkasında yer aldığı için sinyal kirliliğinden etkilenmeden bilgisayarın ön tarafında rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Eğer farenin şarjı çok azsa ve hızlı bir şekilde şarj etme ihtiyacınız varsa standın arkasından kabloyu söküp doğrudan fareye takabilirsiniz. Bu sayede devreye giren M S I Snap Charging sayesinde üç kat daha hızlı bir şarj elde edebiliyorsunuz. Yalnızca kabloyu bilgisayarınızda U S B üç sıfır ya da daha üzeri bir çıkışa bağladığınızdan emin olmanız lazım. Eğer fareyi yanınızda taşıyacaksanız M S I alıcıyı yanınızda kolayca taşıyabilmeniz için hiç fark edilmeyecek şık bir tasarım yapmış. Ancak alıcıyı taşımanız da şart değil. Farenin altındaki anahtar ile Bluetooth bağlantısını devreye alabilir. Bluetooth destekli cihazlarınızla M S I Clutch G M elli biri kullanabilirsiniz. Farenin üzerindeki tuşlarda aydınlatma gibi M S I Center uygulaması üzerinden kontrol edilebiliyor. Tuşları fonksiyonlar için ya da kısa yollar için özelleştirebilirsiniz. Ayrıca yaptığınız bu özelleştirmeleri üç adete kadar farenin hafızasında saklayabiliyorsunuz.
Yani fareyi alıp başka bir yere götürdüğünüzde yaptığınız özelleştirmeler sizinle birlikte gelebiliyor. Kablosuz ekipmanlar içerisinde deneyime en pozitif katkısı olan bence kulaklık. Eski kulaklığım kabloluydu ve oldukça kötü haldeydi. Kulaklık için M S I Immerse G H elli Wireless'ı tercih ettim. Mikrofonun takılıp çıkarılabilen yapısı güzel çünkü ben genellikle mikrofonu kullanmadığım durumlar içerisinde buluyorum kendimi. Ayrıca kulaklığın tasarımı oldukça sade. Herhangi bir aydınlatma ya da değişik tasarımlar yok. Ben sanıyorum yaşım <laughs> ilerledikçe bu tarz sade tasarımları daha çok sevmeye başladım. Kulaklık ergonomik açıdan da rahat. Kulak kapları hareketli, pedleri ise dolgun. Deri olması sebebiyle uzun süreli kullanımlarda biraz sıcaklatabiliyor. Kafanın tepesine gelen kısımda da sünger bulunması kulaklığın konforunu artırıyor. Kulaklığın ağırlığı ise üç yüz yirmi altı gram. İçerisindeki sürücüler elli milimetre çapında, böylece kulaklık geniş aralıklı bir ses deneyimi sunabiliyor. Ayrıca sanal olarak yedi artı bir kanal ses de mevcut. Bu da sesin yönünü daha iyi algılamanızı sağlıyor. yirmi iki saate kadar pil ömrü sunan kulaklık tip C girişi üzerinden şarj oluyor. Ancak bu girişi ses aktarımı için kullanamıyorsunuz. Ses aktarımlarını yalnızca üç nokta beş milimetrelik jack girişi üzerinden yapabiliyorsunuz.
Mikrofonu eğilebilir ve esnek bir yapıda, ses hassasiyeti ise güzel. Sizler de sesimi şu anda G H ellinin mikrofonundan dinliyorsunuz. Ses performansı nasıl buldunuz? Fikirlerinizi yorum kısmında paylaşmayı unutmayın.
Kablosuz bağlantısını kutu içerisinden çıkan adaptörüyle yapabiliyorsunuz. Burada şunu söylemem lazım. Bu adaptör bence birazcık büyük günümüz teknolojisine göre ama en azından gecikme konusunda oldukça başarılı. Bu odanın içerisinde oldukça fazla sinyal kirliliği olmasına rağmen rekabetçi oyunlarda bile gecikmesiz bir performans alabildim. Kulaklığın üzerinde açma kapatma düğmesinin yanı sıra kontrol kısa yolları da var. Böylece ses açmak dahil pek çok işlemi bilgisayar başında değilken de kulaklık üzerinden halledebiliyorsunuz. Ses profili bir oyuncu kulaklığı için hiç de fena değil. Ancak sizin zevkinize uymazsa Nahimic uygulaması üzerinden oldukça ince ayarlar yapabilme imkanınız da var. Gelelim Gamepad'e. Gamepad kablosuz bir bağlantıya sahip ve alıcısını bağladığınız cihaza göre modunu ayarlayarak pek çok cihazla sorunsuz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Ben tabii ki çoğunlukla bilgisayarda kullandım ve daha önceden bir Xbox Gamepad'i kullanıyordum. Onun yerine kullanmaya başladım. Genel deneyim anlamında daha hafifleşmiş olması ve pil ömrü konusunda beni daha az düşündürüyor olması haricinde aslında pek de bir farklılık olduğunu söyleyemem. Çünkü tasarımları da zaten oldukça benziyor. Ama yine de genel deneyim anlamında özellikle kablosuz bir gamepad için gecikme anlamında gayet başarılı olduğunu söyleyebilirim. Dahili bir bataryaya sahip olması sayesinde de pilli olan gamepad'lere göre çok daha hafif olabiliyor ve uzun süreli kullanımlarda elinizi daha az yoruyor. Evet, yeni topladığım ekipmanlar bu şekildeydi. Ürünlerin genelinden aslında genel deneyim anlamında oldukça memnun olduğumu söyleyebilirim. Tabii ki eksiklikleri var. Yani yüzde yüz kusursuz bir ürün ortaya çıkartmak imkansıza yakın. Ve bu eksiklikler pek çok üründe farklı farklı alanlarda yer alıyor. Tercihlerinizi hangi eksikliklerin sizin için daha az önemli olduğuna göre yapabiliyorsunuz. Burada ben özellikle yazı yazma ağırlıklı da kullandığım için klavyenin deneyiminden çok fazla memnun kaldığımı söyleyebilirim. Belki kablosuz olması istenebilirdi.
Diğer aksesuarların kablosuz olması deneyimi ciddi derecede artırıyor. Özellikle kulaklık gerçekten deneyimi ciddi derecede artırıyor. Benim birkaç kere masadan kalkarken kulaklık kırmışlığım bile var. Dolayısıyla kablosuz bir hayat bize hem iş anlamında hem oyun anlamında daha fazla keyif veriyor. Videonun başında da söylediğim gibi videodaki ürünlere ulaşabileceğiniz linki açıklama kısmına ekledim. Her birini ayrı ayrı linkledim sizin için. Oradan ürünlere ulaşabilir ve güvenle satın alabilirsiniz. Bu video ile birlikte sistemin bütün bileşenlerine de YouTube üzerinde bakmış olduk. Tabii ki bilgisayar videoları gelmeye devam edecek. Kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca bu videoyu beğenerek beni ücretsiz bir şekilde destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Sağlıkla kalın.